Hello, selam selam selam. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün 23 Eylül 2024 ve ben bugün yepyeni bir seriye başlıyorum. Amsterdam'da bir ay boyunca ne kadar harcama yapacağımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Her gün nerelerde neler harcamışım, yemeğe, içmeye, akaryakıta, ulaşıma, sağlık giderlerine ve diğer şeylere ne kadar gitmiş, bunları paylaşacağım. Bu arada minimum harcama yapmayı düşünüyorum. Geçenlerde babamla konuştuk. Fazla fazla harcıyorsunuz, siz benim gibi para biriktiremezsiniz dedi. Ben de dedim ki ben senin oğlunsam fuzuli harcamalar yapmayacağım. Aslında zaten füzuli harcama yapmıyorum. Sadece genciz, heveslerimiz oluyor. Onları tatmin etmeye çalışıyoruz imkanımız olduğunca. Allah herkese imkan versin inşallah. Kimsenin içinde bir şey kalmasın. Ben bu ay elimden geldiğince minimum bir harcama yapmaya çalışacağım. Ve bakalım kaç paraya bu ayı kapatabileceğiz. Şimdiden bir beğeni yaparsanız videoya çok büyük katkıda bulunmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Şimdi iş yerimizin alt katındaki restorana geldik. Genelde yemeklerimizi burada yiyoruz. Şu arka bölümde her gün farklı bir yemek çıkıyor. Bugün Türk pizzası dedikleri pide varmış ama ben pide yemek istemiyorum. O yüzden şöyle sandviçlerden aldım. İçerisine peynir koymuşlar. Başka da bir şey yok. Fiyatı 5.85 yazıyor fakat burada çalışanların %10 indirimi var. Bu arada iş arkadaşım Ambuç da burada. Hey Ambuç.
Hey guys, what's up?
Ambuç is my best friend here.
I'm his work wife.
<laughs> Yeah. Bu sandviçe 4 lira 39 kuruş ödedik. Yanına kaprisanım vardı, evden getirdim. Bunu kendim evde yapsaydım sanırım 2 euroya falan mal ederdim. Yemeğin üzerine güzel bir kahve iyi gider. Neyse ki iş yerimizde bunlar ücretsiz. İşten çıktım. Şimdi birazcık benzin almam gerekiyor. İş yerimin yanında Shell var. Shell bayağı pahalı satıyor. 1 lira 90 kuruş. Fakat ben Esso'yu tercih ediyorum. Eski şirketim ExxonMobil'in yan firması. Orada biraz daha uygun olacak fiyatlar. Şimdilik yolda kalmamak için bir 10 liralık dolduruyorum. Daha sonra fullleyeceğim hemen evimin yanındaki Esso'ya gidip. Bu arada Hollanda'da kendi benzininizi kendiniz dolduruyorsunuz. Bu normal. Bu biraz daha kalitelisi. Onlarsa dizel. Tam 10 euroluk. Teşekkürler. Şimdi de Esso'ya geldim. Burada fiyat 1 euro 839 cent. Doldu ağzına kadar. Şöyle son damlaları da akıtmayalım. 68 euro 28 cent tuttu. Selamlar. Bugün 24 Eylül sabahı. İşe gitmeden önce Albert Heijn diye bir market var evimin önünde. Oradan hazır bir şeyler alacağım. Albert Heijn Türkiye'nin Migros'u gibi düşünebiliriz. Bir sürü çeşitler var arkadaşlar. Ben bunların birçoğunu denedim. Benim en beğendiğim bu. Bunun içerisinde yumurta var, tavuk var, altında makarna var, salata var. Çok güzel bir şey. Fiyatı da uygun. 3,5 ya da 4 euro. Kasaya geçelim. Hemen işimize gidelim. Aldığımız iki tane salata 6 euro 90 cent tuttu. Şimdi öğle yemeğimi yerken hesabımı da kontrol ettim. Dün hesabımdan 71.04 euro çekilmiş araba sigortası için. Ayrıca 30 ya da 40 euro civarı da arabanın vergisi var. Şimdilik başka herhangi bir giderim yok. Bugün 25 Eylül, arkada Türk konsolosluğumuz var. Oraya geldim. İşlerim vardı, onları hallettim. Otoparka yarım saatlik arabayı bıraktım. 3 euro 53 kuruş para ödedim. Şimdi havaalanına gidip arkadaşımı alacağım. Eğer fazla kalırsam oradaki otopark ücretini de söylemiş olacağım sizlere. Görüşürüz.
Bugün 28 Eylül 2024 sabah İsmail'le yürüyüşe çıktık. Hayret, güneşten gözlerini açamıyorsun. Bu nasıl Hollanda? Markete girdik, Albert Heijn'dan 9 lira 18 kuruşluk bir alışveriş yaptık. Muz, ekmek, çamaşır kokusu aldık. Bu kadar. Haydi bakalım. Bugün 30 Eylül 2024, şu an sabah 9. Vechel'dayım, Eindhoven'a yakın bir şehir. Dün hiçbir şey harcamadım. Hatta ayın 28'inde yola çıktım. Sabah bir alışverişimiz vardı. Ondan sonra yola çıktım. Yolda da hiçbir şey harcamadım. Sadece bu sabah kendime bir kahve falan aldım. Burada Aldi var. Lazanya aldım şöyle. Domuzlu değil. Canım çok çikolata çekti. Şu çikolatalardan aldım. Bir de Tony'nin çikolatasından aldım. Bir de iki tane poğaça almışım şöyle. Bunları işte hem yolda giderken yerim hem de iş yerinde de lazanyayı yerim diye düşündüm. Bu sabah 9 euro 32 cent bir harcamamız olmuş. Ben şimdi işe kaçar. Görüşürüz. Herkese selamlar. Bugün 1 Ekim 2024. Kusura bakmayın, yattığım yerden videoyu çekiyorum. Biraz hasta oldum. Bugün evden çalışıyorum. Hiçbir giderim olmadı o yüzden. <laughs> Sadece internet bankacılığından baktım. Otomatik talimat verdiğim için arabanın vergisi kesilmiş 48 euro. Ayrıca 151 euro 90 cent de sağlık sigortamız kesilmiş. Burada sağlık sigortasını iş yeri yapmıyor. Bütün sigortalar özel. Kendiniz yapmanız gerekiyor. Ayrıca senede bir defa 375 euroydu sanırım. Bir para ödüyoruz ona. Onu ne için ödediğimizi bilmiyorum. Ama hesaplamamı yaparken o parayı da 12'ye bölüp aylık harcamamın içerisine ekleyeceğim. Bugün başka bir giderim olursa yine size söylerim. Görüşmek üzere. Bugün 2 Ekim 2024. Dün akşam yemeği için yoğurt falan aldık. Evde yine bir şeyler vardı, onları yaptık. Kişi başı 5 euro bir giderimiz oldu. Bugün yanında yemek falan getirmedim. Aslında bir şeyler getirdim ama sanırım doymam. O yüzden iş yerinde yemeği planlıyorum. Bakalım ona kaç para gidecek. İş yerinin altındaki restoranda şöyle bir sandviç buldum. 4 euro 39 cent ödedim. Afiyet olsun. İş çıkışı Albert Heijn'e geldim bir şeyler almaya. Portakal, greyfurt, mandalin, karides, klasik salatamdan, taze nane. Koparıp koparıp yerim dalından. Diş fırçası, bir de diş temizleme suyu. 27 euro tuttu. Bugün 5 Ekim 2024. Fark ettim ki 2 gündür video çekmemişim. Çünkü çok hastaydım ve hiçbir şey de harcamamışım. <laughs> Bir şey harcamadığım için video çekme gereği de duymadım. Evde zaten yemeğimiz vardı. Sabahları da yanımda bir şeyler hazırlayıp götürdüm hep. Bugün sabah birazcık merkeze gittim, gezdim arkadaşımla birlikte. Kahve içtik. Sağ olsun arkadaşım ikram etti onu. Sonrasında biraz balık falan yedik. 7 lira 92 kuruş tutmuştu galiba. Onun haricinde başka bir harcamam yok. Bugün 6 Ekim Pazar günü alışverişe çıktık. Daha bir şey almadık ama bir saatlik bir otopark ücreti 1 euro 97 kuruş. Bununla başlayalım. Alışverişi de ekleyeceğim. 7 Ekim 2024 sabahından hepinize günaydın. Dün alışverişimizi yaptık. 56 euro 97 kuruş falan gibi bir şey tuttu. Bugün yanıma yemek almadım. İş yerimde yemeğimi yiyeceğim. Bakalım ona tutacak.
Son videonun üzerinden tam 3 gün geçmiş. Ben hala hiç video çekmemişim. Bugün 10 Ekim 2024. Gerçekten o kadar yoğun oluyor ki bizim bu kapanışlarımız. Hiç kimse muhasebeci olmasın arkadaş. Finans işiyle, muhasebe işiyle uğraşmayın. Boş ver. Kendi keyfinize bakın. <laughs> Başka işler yapın lütfen. Velhasıl kelam ben neler harcadığımı sizlere söyleyeyim. Allah'tan bütün ödemeleri telefondan yapıyorum da rahat rahat size söyleyebiliyorum. 7 Ekim'de öğle yemeğini bizim oradaki restorandan yedim. Aynı zamanda arkadaşıma da ısmarlamıştım. 13 euro 42 cent ödemişim. Akşam yemeğinde de güzel büyük bir McDonald's menüsü yedim. 12 euro 25 kuruş vermişim. Diğer gün benzin almışım. 15 euro 01 cent. <laughs> 9 Ekim'de hiçbir harcama yapmamışım. Çünkü dün evden çalıştım. Evdeki şeylerden yedim. Öylece geçiştirmiş oldum. Bugün de sabah baktığımda banka hesabımdan 3 euro 20 kuruş hesap kullanım ücreti çekmiş. Bunu her ay çekiyordu. Ve hangi bankayı kullanırsanız kullanın bu arada. Bu ücretler alınıyor. Ayrıca akşam işten eve gelirken de bir alışveriş yaptım. 53 euro 18 kuruş da oraya verdim. Bu videoya şeyi de eklemeye karar verdim arkadaşlar bu arada. Hani evde yiyip içtiğim şeylere de neticede zamanında para verdim de aldım. Bunlardan faydalanarak evde yemek yiyorum. Aşağı yukarı 50 euro da bunun için bir ekleme yapabilirim en sonunda toplamda. İnşallah minimum harcamayla Amsterdam'da nasıl hayatta kalınır görmüş olacağız. Selamlar. <laughs> Yeni bir imajla karşınızdayım. Sakalımı kestim. Bir de gözlük takayım dedim bu video için. Bugün 16 Ekim 2024. Sizler için neler harcadığımı not aldım. Onları söyleyeceğim. Ayın 11'inde hiçbir şey harcamadım. Aldığım şeyleri yedim iş yerinde de. Ayın 12'sinde Amsterdam'da bit pazarı diye bir yer varmış. Yani bir bit pazarı varmış. Bence bit pazarı falan da değil. Çok bir şeye de benzemiyordu da. Oraya gittik. Arabayı park ettik. 6 lira 75 kuruş otopark parası. Bir tane cüzdan aldım. 20 euroya aldım. Bence bir mağazadan alsam en az 150 euroluk bir cüzdan. Ondan sonra bir tost makinesi aldık Tefal'den 30 euroya. Bunu 15-15 paylaştık arkadaşımla. Ve Outlet'in otoparkına da para veriyorsunuz burada. Dolayısıyla 1,5 euro da oranın otoparkına verdim. Eve gelirken de yine bir alışveriş yaptık. 36 euro 25 cent bir alışverişimiz gitmiş. 13 Ekim'de de artık benzinim bitti. 82 euro 79 cent depoyu fulllemişim. Arabama paspas falan aldım. Birkaç aksesuar aldım. Action diye bir mağaza var burada. Bizim 1 milyoncular gibi bir şey diye düşünebilirsiniz. 17 euro 66 kuruşa bunu aldım. İşte direksiyon kılıfıdır, kokudur falan filan böyle. Ondan sonra bir kasaptan et aldım 10 euro 60 sente ve bir de manavdan meyve sebze aldım 12 euro 81 sente. Ayın 14'ünde sıfır harcama, gayet iyi.
Ayın 15'inde hiçbir harcamam yine olmamış ama spor salonu giderimiz var. Onu ayın 15'ine yazalım. Aylık olarak 28 euro. Harcamalarımız şimdilik böyle dostlar. Amsterdam'dan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. 17 Ekim gününden herkese selamlar. Bugün yemeğimi Ikea'dan yedim. Çok pahalı bir yemek oldu. 15 euro 34 centti sanırım ödediğim. Ne yedin Ikea'dan bu kadar diye sormayın. Vallahi ben de anlamadım. Onun haricinde herhangi bir harcamam yok. Zaten işteyim, çalışıyorum. Umarım bu akşam başka bir şey de olmaz. <laughs> Görüşürüz. Selam dostlar. 19 Ekim 2024'ten herkese iyi akşamlar diyeyim. Aslında videoya sabahtan da başlayabilirdim ama unuttum. Şimdi İsmail'le birlikte yemek yiyoruz. Bir Türk restoranındayız. Bir Tat restoranda. Bütün giderleri günün sonunda sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Biz bugün Zaandam'a gittik, Alkmaar'a gittik. Şu anda da Sloterdijk'tayız. Buradan da Amsterdam'a gidip bir sürpriz video çekeceğiz. Şimdilik böyle. Bütün otopark giderleri ve harcadığımız her şeyi gün sonunda söyleyeceğim. Dedi ve söylemedi. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazen video çekmeyi atlayabiliyorum ama hemen başlayalım. Bugün 21 Ekim 2024. Ayın 19'unda bildiğiniz gibi yemek yiyorduk. O gün biz bayağı bir gezdik. Çünkü hafta içi çok çalıştığım için çok yoğun çalıştık. Bayağı bir stres yüklüydük. Hafta sonu bu stresi atalım diye. Hemen söylüyorum harcamalarımı lafı uzatmadan. Sabah biraz meyve ve içecek aldık yanımıza yola çıkarken. Bunu 8.90 harcadık gıda olarak. Zaandam'a gittik ilk olarak. Otoparka 4 lira 96 kuruş para vermişiz. 2,5 saat falan kaldık. Orada bir şeyler yiyip içtik ama tanıdıklarımızın yanındaydı. O yüzden sağ olsunlar bizden hiçbir şey almadılar. Ondan sonra Alkmaar'a geçtik. Alkmaar'da otoparka 4 lira 78 kuruş ödemişim. Alkmaar'dan sonra Sloterdijk'a geçmişiz. Orada yemek yedik. Bir önceki videoyu çektiğim yerde. Orada otopark parasına 5 lira 47 kuruş ödemişiz. Ayrıca yemek parasına da 48 euro ödedik sanırım iki kişi. Ama onu ev arkadaşım İsmail ısmarladı sağ olsun. Buradan teşekkür ediyorum. Sonra Amsterdam'a gittik. Çok güzel bir video çekmeye. 4 lira 52 kuruş orada Amsterdam'da otoparka harcamışız. Ve videomuzun içeriği olan Dubai çikolatasına hiç olmaması gereken bir miktar diye düşünüyorum. 16 lira 50 kuruş para harcamışız. Aylık aboneliklerim var arkadaşlar. Mesela YouTube aboneliğim var benim. Premium kullanıyorum. 1 lira 56 kuruş oraya gidiyor. Tabi bunları ben TL olarak ödüyorum da size Euro'ya çevirerek söylüyorum. Ayrıca iCloud kullanıyorum. Buna da 3 euro desek. Dolayısıyla 4 lira 55 kuruş da dijital aboneliklerime harcamışım diyebilirim. Ayın 20'si de annemin doğum günüydü. Canım annemin doğum gününü buradan tekrardan kutluyorum. Ona çok güzel bir orkide gönderdim. O çok sever orkideyi. Hediye olarak yazıyorum bunu. 29 euro 09 cent ödemişim. Ayrıca bir kafeteryaya gittik, oturduk, gezmeye çıktık. O kafeteryada da 12 euro 20 cent de kafeterya giderleri olarak yazılmış. Bugün ayın 21'i pazartesi. Birazcık rahatsız olduğum için evden çalışmayı tercih ettim.
Bugün hiçbir giderim yok. Şu anda akşam yemeğimi de yedim zaten evde. Yarın harcamak için son günümüz. Bakalım toplamda ne kadar harcamış olacağız. Ben de merak içerisindeyim. Biraz bölük pörçük bir video olduğunu biliyorum ama hakkınızı helal edin. Gerçekten elimden gelen bu kadar şimdilik. Çok yoğun olduğum için kafam çok dolu. Bir sürü şey düşünüyorum aynı anda. Bazen video çekmeyi de kaçırıyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Akşam güneşi güzele vururmuş derler. <laughs> Ve 23 Ekim 2024 tarihinden hepinize selamlar. Şöyle biraz gölgeye geleyim de bari yüzüm net çıksın. Şu anda önümde laptopum var. Bütün ayı tamamladık. Tam bir ay boyunca sizlere yaptığım harcamaları not ettim. Ve karşımıza şöyle bir tablo çıktı. Son olarak dün, yani ayın 22'sinde bir 9 liralık alışveriş yapmışım. Marketten yiyecek bir şeyler aldım. Şimdi Excel'de bir tablo yaptım ve bu tablodaki giderleri size tek tek okumak istiyorum. Aylık gıda alışverişimi arkadaşlar 370 euro 77 cent harcamışım. Kafeteryaya harcadığım para, yani kahvede, işte dışarıda içecek şu bu falan şeklinde harcadığım paraysa 54 euro 37 cent olmuş bu ay. Araç sigortasına 71 euro 04 cent ödemişim. Araç otoparkına 69 euro 23 cent ödemişim. Biliyorum bu çok ama bu ay çok dışarı çıkmam gerekti. Bir de şöyle düşünün. Hollanda'da her yerde otopark paralı neredeyse. Çok nadir yerlerde bedavadır. Gittiğimiz yerde mesela arabayla gittiğimizde ben arabayı kullanıyorum ya da benim arabamla gidiliyor. Ben otoparkı ödüyorum ama arkadaşlarım da başka şeyleri ödüyorlar. Yemeği ödüyorlar falan. O yüzden otopark biraz çok çıkıyor olabilir ama bunu birazcık gıdaya veya kafeteryaya aslında aktarmış olabiliriz. Araç akaryakıtına 176 euro 70 cent ödemişim. Depomun yarısı daha dolu. Araç vergisine 48 euro ödemişim. Toplamda araca giden para 364 euro 97 cent arkadaşlar. Geçen aylara baktım ben. Arabam olmadığı zaman ne kadar harcamışım diye. Yaklaşık 200 euro civarı. Bu 200 euro sadece işe gidiş gelişimi kapsıyor. Yani hafta sonları gittiğim trenler, bindiğim Flixbus'lar falan bunların içerisinde değil. O yüzden araba benim için mantıklı. Hollanda'da ulaşım çok pahalı. Dünyadaki ikinci en pahalı ulaşım olduğunu okumuştum bir yerde. Akaryakıt zaten Avrupa'nın en pahalısı. 2 euroya yakın benzin burada. Sağlık sigortam 183 euro 15 kuruş aylık olarak giderim oluyor. Şöyle bir şey var. Bu 350 euro kesinti yapılıyor demiştim. Sadece aile doktoruna gittiğinizde ve özel bir ilaç kullanmadığınız zaman, yani daimi rahatsızlığınız yoksa hani bu 350 euroyu sizden kesmiyorlarmış. Fakat ben aile doktoru haricinde mesela göz doktoruna da gitmiştim. Bir kere bile gitseniz bu 350 euroyu sizden senelik olarak alıyorlar. Ve ben de gitmiştim doktora. O yüzden benim aylık giderim sağlık olarak 183 euro 15 kuruş. Bankaya 3 euro 20 sent ödemişim. Bu ay giyime hiçbir şey harcamamışım. Sıfır ve bu çok güzel bir şey. Bundan memnunum.
Ev alışverişine, yani eve aldığımız çatal, kaşık, herhangi bir makina gibi şeylerden bahsediyorum. Bu ev alışverişi, yemek değil. 32 euro 85 cent harcamışız. Spor salonumuza 28 euro harcamışız. Benim telekom masrafım yok. Yani ben telefona herhangi bir para ödemiyorum. Çünkü iş yerim bana telefonda, sim kartta sağladılar. Bundan dolayı benim sıfır giderim var bu konuda. Dijital aboneliklerim var. YouTube'a ve iCloud'a aboneyim. Bu ikisinin toplamı 4 euro 55 cent her ay benden kesiliyor. Ve bu ay hediyelik olarak aldığım şeyler 49 euro 04 cent olmuş. Bunların toplamında 1046 euro 90 cent para ödemişim. Buna kiram ve ev giderlerim dahil değil. Hollanda'da ortalama kira ev giderleriyle dahil olmak üzere 750 euro ile 1500 euro arasında değişir. Bir evde kalırsanız bu 2000-2500'e kadar çıkabilir hatta. Amsterdam özelinde konuşuyorum. Bunu da üzerine kattığınızda ortalama 1000 alsanız bile 1000 euro da buradan sizin minimum gideriniz 2000 euro olacaktır Amsterdam'da yaşamak için 2024 şartlarında arkadaşlar. Bu videoyu sizlere yararlı olması için çekiyorum. Hem eğlenceli bir yanı var, hani bir ayda ne kadar harcanabilir görmek, hem de öğretici bir yanı var, yardımcı olucu bir yanı var. Çünkü buraya gelmeyi planlayan insanlar acaba ne kadar para bana yeter, ne kadarla geçinebilirim hesabını yapıyorlar. Ben de ilk geldiğim zaman maaşı bekleyene kadar ne kadar gideceğini bilmiyordum. En azından ilk maaşınızı alana kadar bu size bir öğretici, bir yardımcı video olur. Her şey gönlünüzce olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz bir beğeniye basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlar kısmında da şunu gereksiz harcamışsın, şuna şunu vermeseydin daha iyi olurdu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.